Bildiğiniz gibi burası benim yaşımda olanlar ve benden büyük olanlar bu Kerkenez dağlarını buralara bilir ki bağlarımızın halini görüyorsunuz. Burası için e, Mehmet Beyli köyünün değerli şairi Salim Salman'ın yazmış olduğu Kerkenez isimli şiiri sizlerin, köylülerin e, resimleriyle bir slide video hazırladım. Bu slide video eşliğinde okuyacağım inşallah. Belki biraz hüzünlenebilirsiniz ama yani görünen durumda bu. Yapacak bir şey yok. Şimdi başla. Kerkenez. Çıktım dağlarına, seyran eyledim. Baktım uzaklara, gönül eyledim. Üzülüp ağlayıp yazdım söyledim. Gördüm ki küsmüş koca Kerkenez. Kalesine çıktım, oturdum durdum. Bir taşa oturup hayaller kurdum. Issız çöle dönmüş o güzel yurdum. Kurumuş bağların koca Kerkenez. Büyüklü küçüklü sıra dağların, güney yamacında üzüm bağların. Ne güzeldi o bekçi haymalıkların, viran olmuş dağlar koca Kerkenez. Bağrında yaşamış nice insanlar, uğrunda verilmiş nerede o canlar? Yalan olup gitmiş saraylar hanlar, küllenmiş tarihin koca Kerkenez. Verimli toprağında otlar biterken, çeşit çeşit meyvelerin yeterken, kayalar da güzel keklik öterken, kurumuş bağların koca Kerkenez. Sur ile çevrilmiş etrafın yanın, tarihte okunur ünvanın şanın, Sülük gölün şifa veren kaynağın, kurumuş suların koca Kerkenez. Eşmelerden kaynak sular akarken, kırlarında mantar çiğdem sökerken, bağ evinde herkes ocak yakarken, sönmüş ocakların koca Kerkenez.
Gözü açılır, budanırdı kütüklerin. Temizlenir, atılırdı çürüklerin. Salkım salkım o üzümlerin. Hayal oldu şimdi koca Kerkenez. Ne güzeldi bağ bozumu günlerin. Erik, kayısı, üzüm, gül üzümlerin. Kuşburnu toplardı köy güzellerin. Nerede o günlerin koca Kerkenez? Ruhsuzlar türedi, sana kıydılar. Yeşil elbiseni yakıp soydular. Salmani'nin feryadını duydular. İntizarın büyük koca Kerkenez. İntizarın büyük koca Kerkenez. Teşekkür ederim.